Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Anpagros Mutfak'ta bugün iftar sonrasına lezzetli mi lezzetli harika bir irmik helvası yapalım istedim. Benim yıllardır yapmış olduğum böyle ne derler anne usulü, babaanne usulü, eskilerden günümüze gelen efsane klasikleşmiş bir tarifim var. İçerisinde efendim irmiğim, şekerim, suyum, bir miktar tarçın lezzetlendirmesi adına vanilya, tereyağı ve sıvı yağ karışımından oluşan harika bir güzellik var. Hemen tenceremin başına geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Burada neden özellikle tereyağı ve sıvı yağ eklediğimizden de bahsedeceğim. Şöyle ki tereyağı tek başına hiçbir zaman eklenmez. Üstüne bir miktar sıvı yağ eklediğiniz takdirde daha rahat bir şekilde tereyağınızı yakmadan lezzetli yemekler elde edebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar da içerisine yağımı ekledim ve şu an şöyle güzelce eritiyorum. Evet, şimdi tereyağı ve sıvı yağ hafiften böyle eridiğinde içerisine irmiğimi ekliyorum. Şu aşamada irmik çok güzel bir şekilde kavrulması gerekiyor. O yüzden sabırla bir 15-20 dakika kavurma işlemi yapacağız. Rengi döndükten sonra içerisine ben suyla yapıyorum ama sütle de çok lezzetli olur. İsterseniz aynı ölçüde sütlü şerbet de elde edebilirsiniz. Şimdi kavurmaya devam ediyoruz. Bir 10-15 dakika buradayız. Tatlı krizleriniz için efsane bir helva tarifi. Sadece efendim dakikalar içerisinde. Bakın kavurduk. Şu an içerisine şekerini ilave ediyorum. Normalde şerbet hazırlayabilirsiniz bir yanda. Tencerenin içerisine birazcık su, süt, şeker koyup karıştırabilirsiniz. Ama ben bugün sadece suyla yapıyorum. İçerisine çok az miktarda üstüne de bırakacağım ama aromalandırmak istediğim için tarçın ilave ediyorum. Ceviziniz varsa bu aşamada ceviz de ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi evdeki malzemelere uyması için cevizi de çıkardım. Böyle herkesin evine uygun olsun dedim. Bir pakette vanilyam vardı, onu ekledim. Kalan tarçını da üzerine ekleyeceğim. Burada çok yavaş yavaş, çok dikkatli bir şekilde suyunu vermemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki çok sıcak olduğu için birden fokurdayacak. Yanmaması da lazım. Hadi bismillahirrahmanirrahim, artık suyunu yavaş yavaş ekliyorum. Evet, sese gelin.
Wow! İşte bakar mısınız? Of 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 of. Dikkat edin, dikkat edin, yanmayın. Bakın ilk etapta çok gözünüze gelse de aslında tam kıvamında olacak. Biliyorsunuz irmik şişiyor efendim. Bak ama böyle hızlıca karıştırmam lazım şu an. Topak topak olmamalı ama renginin güzelliğine de bakar mısınız? İnanılmaz güzel oldu. Tam ayarda kavurduk. Bir fincan içerisinde veya kase içerisinde kenarlarını böyle açık bırakıp ortasına top dondurma koyup saklayabilirsiniz. Dilerseniz de az sonra benim yapacağım sunumla taçlandırabilirsiniz. Ben bir dondurma kaşığı kullanacağım. Onunla çok pratik bir sunum yapacağım efendim. Bakın ne kadar güzel koyulaştı. Şimdi üzerini kapatacağım ve birazcık dinlendireceğim efendim. Şöyle hemen altında kapatıyorum çünkü irmik kendi kendine biliyorsunuz dinlendikçe şişiyor ve lezzetleniyor. Az sonra sunumda beraberiz. Efendim bakın şöyle güzelce bir havalandırıyorum. Gerçekten tam tadında olmuş. İrmik helvası kuru olursa lezzetsiz olur. Yağ az olursa kıvamını dengeleyemezsiniz. Parlak olması için yağ ölçüsü burada çok önemli. Ne yaptık? 3 yemek kaşığı aşağı yukarı tereyağının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ile birlikte harmanladık. Şimdi bunun içerisine şöyle alıyorsunuz. Şöyle bir düzlüyorum efendim. Klasik bir dondurma kaşığınız varsa onu kullanabilirsiniz evinizde. Yoksa da normal bir kaşık yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle bırakıyorum bak. Şu an üzerine birazcık böyle evinizde vardır. Ya yeşil fıstık, ya antep fıstığı, ya Hindistan cevizi. Bakın şöyle renklendirmek istedim. Sanki burada bir renk istedi bu. Hani biz de kadınlar tabii sunum seviyoruz. Sunum bizim en ince noktamız. Bakın şöyle. Bir de irmiğe gerçekten Hindistan cevizi çok yakışıyor yani. Tatlandırmak istediğinizde de Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Şöyle. Tabağı böyle sanki daha zengin, daha dolu dolu gösterdi. Ufak dokunuşlar. Bir miktarda yine üzerine tarçın ve Hindistan cevizi uyumu. Şöyle ve diyor ki tatlımız artık beni yiyebilirsin ama yiyemem. Çünkü iftar saatini bekleyeceğiz. İftardan sonra efendim kahvelerinizin, çaylarınızın yanına eşlik edecek efsane pratiklikte evdeki malzemelerle Anpagros Mutfak'ta sizler için bugün irmik helvası hazırladık. Hayırlı iftarlar.
Anpa Anpa Anpagros. Her Eve her bütçeye dost. Anpa Anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost.